Afişler de astırıldı.
Evet.
Yağmurlar şimdi yine geliyor kapıda. Su sorunu soracağım. Var mı su sorunu?
Tabii biz her daim su tasarrufu başta olmak üzere bütün doğal kaynaklarla ilgili, enerjiyle ilgili zaten her daim söylüyoruz. Yani bir kentlilik demek esasında kaynakları doğru kullanmak, bilinçli tüketici olmak demektir. Çok zengin de olsanız, varlıklı da olsanız mutlaka hele küresel iklim değişikliklerini bilen bireyler olarak buna hassasiyet göstermeniz gerekir. İstanbul günde 2 milyon 700 bin metreküp su kullanmakta ortalama. Çok ciddi bir su kullanımı var. Ama yalnız şunu burada ifade edeyim ki çok şükür 2007'de %7 oranlarındaki baraj doluluğumuz şu anda %16'larda. Yani çok o yıla göre kötü değiliz. Ve şu anda bizim 145 günlük hiç yağmadığı takdirde barajlarımızda su var. Ama diyoruz ki yine boşa su akıtılmamalı. Hani bu kullanma konusunda hassasiyet gösterilmesi, hep onu söylüyoruz. Yani affedersiniz duş alırken olsun veya kullanırken olsun, suyla ilgili olsun. Ki ben şahsen şu hassasiyeti gösteriyorum. İçebileceğim kadar suyu bardağıma alıyorum. Eğer bir masada bulunuyorsak yemekte ve hepimizin önünde bir şişe varsa yanımdakinin açtığı şişeyi bitirmeden kendi şişemi açmıyorum. Bunu sadece burada değil, gittiğim yurt dışında da aynı şeyi yapıyorum. Ben bir dünya vatandaşı olarak doğal kaynakları tüketimde hassasiyet gösteriyorum. Bir bardak bir yudum sunun Afrika'da bir hayat olduğunu biliyorum. Onun için bonkörce kullanmıyorum. Evimde de musluğumda suyu açtığım zaman çok böyle şarıl şarıl şelale gibi değil, daha dikkatli kullanmaya bireysel olarak çalışıyorum. Zaten bunun çok daha doğru olduğunu söylenmekte. Affedersiniz, duş alırken de vücuda şelale gibi su almak yerine vücudu daha dengeli banyo almak daha doğru olduğunu uzmanlar söylemekte. Bu bakıma biz banyolarda, rezervuarlarda, efendim tüketim alanlarında dikkat edilmesini söylüyoruz. Tabii İstanbul'un bir suyla ilgili esasında bir şeyi ihtiyacı olan şu, rezervuar alanlarımız bizim İstanbul 2 yılı karşılayacak kadar değil. Yani barajlar, rezervuar alanlarını artırmaya çalışıyoruz. İstanbul yılda 970 milyon metreküp su kullanıyor ortalama yılda. Bizim barajlarımız 1 milyar 200 bin metreküpe kadar var. Yani bir miktar artırabiliyoruz. Bir yıl kurak geçerse sıkıntı yaşıyoruz. Bu bakıma Melen 2016'da bittiğinde 1 milyar küsür ki bir baraj hacmine sahip olacak. İstanbul'un bir yıllık suyu orada bize imkan verecek. Biz şimdi Melen'den 3. hat su getirme ihalesi, boru hattı ihalesi çalışması içerisindeyiz. Onu da tedarik ediyoruz. Aynı şekilde başka Istrancalardaki küçük su alma yapılarını, Yeşilçay üzerindeki su alma yapılarını ve küçük barajlarını devreye sokarak İstanbul'un geleceğini, gelecek kuşaklarında sıkıntısını ortadan kaldıracak rezervuar alan oluşturmak, depo alanları oluşturmak adına çalışma yapıyoruz. Ama İstanbullular bir medeniyetin verdiği bir kentlilik duygusuyla bu hassasiyetleri gösterdikleri inanıyorum. Bu hassasiyetin gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.